doksan iki benim de abi. Sonuçta yabancı server normal.
Normal ya.
Abi ben depar atıyorum.
Ben de atıyorum deparı. Oha ne ta- taş mı yağıyor? Yok, yapraklar uçuşuyormuş havada ya.
Taş atıyoruz abi. Doğru, taş yağıyor yani. Fark etmediniz mi siz onu?
Taş at. Ha, taş atıyoruz. Adamların bu taş atıcıları kırmasını falan engelleyeceğiz biz anladığım kadarıyla.
Aa öldürdüm birini.
Yok, taşı biz atıyoruz abi.
İşte taş atarı kırmasını engelleyeceğiz diyorum ben de.
Ha aynen ha aynen.
Biri yardıma gelebilir mi? Ha.
Abi
Biri yardım ediyor. Okçu ok almış. Kim bu ya?
ben o bana ok atıyorum.
Oha aldım aldım.
Çok güzelsin abi.
Ben sizi Menderes abinin arkasındayım bundan sonra.
Abi canım sıfır, canım sıfır abi.
Abi arkanda iki adam geliyor, ben onları tutmaya gidiyorum.
Abi canım sıfır. Doluyor şu an.
Abi o kalkanlıyı uzak tutuyorum ben ama yandan gelenler.
Şşt. Abi o kalkanlıyı alırız. Çok rahat alırız.
Yandan gelenler falan var.
Kalkan, kalkanlılar çok alta, antal oluyor hacı. Benim canım da olsun da.
Abi üç kişi birden geliyorlar şu an.
Gördüm gördüm gördüm.
Abi okçuları indiriyorum ben.
Abi bayağı çoklar ya.
Of of, gittim gittim abi.
Abi gel gel.
Gittim abi.
Abi iki kişi.
Ah.
Uh.
Bir yeri neredeyse kırmışız ya, yok etmişiz yani. Aha, kalenin bir yerini yok ettik ve kazandık abi galiba. Of. Abi biri çok fena ok kullanıyor bizden.
Of.
Ben de gelip sana atladım.
Abi niye ben?
Özür dilerim.
Niye ben?
Adama atlayacaktım.
Niye ben Samet?
Öyle bir hedefim vardı. Arkamda adam var.
Abi dört kill dörde dört oynuyorum ya.
Ben hiç öldüremedim.
Üç kişi bir kalkanlı adamı öldüremiyoruz şu an.
O değil, dört kill almışım. Niye ben bayağı aşağılardayım ya? Onu anlayamadım.
Abi puan kasman lazım.
Ben iki iki ikiyim ya. O, abi millet taş atıyor ya, taş atmadan daha çok puan geliyor. Biz direkt kile oynuyoruz Barzo gibi, ondan dolayı böyle.
Aynen.
Abi, abi dikkat et.
Oha. Ya şu Destroy the barrier diyor.
Abi araya aldılar, yardım ederseniz.
Abi sen bizden çok uzaktasın yalnız, onu belirteyim de zor bey.
Tamam tamam tamam. Hallettik abi, yardım.
Abi bariyeri kır diyor. Bariyere go go go.
Aynen, go go'layalım oraya abi.
Aynen. Voo! La Allah belanızı verecek. Hepiniz keseceğiz.
Aa.
Allahu Akbar.
İnşallah benim kafam cambarını falan kapamıyordur. Tüm video öyle giderse bana çok pis söverler ya. Hani tüm video boyu cambarını göremezler. Gerçi kan lekesinden falan anlaşılır da olsun, ben yine güzel bir şey yapmak istiyorum. Hmm.
Abi herifi ne değiştim. Görmen lazım. Abi, abi adamlar pançik pinçik yok oluyor önümde.
Abi. <laughs> Benim canım doluyor şu an.
Öf.
Zorbey ve Samet ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu an. Benden izleyenler görüyor. Bense burada pusmuş satıyorum abi.
Çok güzel.
Ama şu an satma bitti. Şu an canım doldu. Şu an Samet'in intikamını almaya gidiyorum.
Pekala.
Ok mu yedin Samet?
Ok yemedim abi ya, yok, baltalı bir adam tarafından öldürüldüm. Zorbey de şeye çalışıyor. E, bariyere çalışıyor.
Aynen abi.
Güzel bak, Zorbey görev adamı abi. Biz şey adamıyız böyle hani salacağım beni savaşta arenanın ortasına. Karıştıracağım ortalığı.
Kırdık abi.
Uf, nasıl aldım adamı ha?
Kırıldı abi.
Aa, aldım lavuğu.
Şimdi
F bire basınca şey oluyormuş abi, hani kırdıktan sonra canın hani düşükse spamlanma hakkı veriyor.
e, benim canım düşük değildi, yine spamlanma hakkını verdi.
Abi sen nereden çıktın ya?
Şimdi nereyi kıracağız abi?
Ya işte yakacağız büyük ihtimal.
Shipments ve marketi
Yakmamız lazım.
Abi adam sıfır kill almış.
yakacağız.
beş yüz kırk dört puanı var. Nasıl oluyor ya?
O işte abi merkezi yakıyor, surlara saldırıyor. Görev yapıyor yani adam.
Hani görevi yapacağım ya.
Ben niye torç alamıyorum? Abi torç alamıyorum. Ha aldım. Şehri mi yakıyoruz burada?
Evet. Öyle öyle galiba.
Nasıl yakacağız?
Ben meşale aldım elime, torç aldım da.
Abi geliyor. <laughs> Torç mekanik.
Ya arkadaş e, Allah kahretmeye ya.
Abi bu ateş taşıması çok zor.
Abi nasıl alıyoruz ateşi? Hangi tuş?
V'ye basıyorsun da şey eline ufak silah alman lazım büyük ihtimal. Ya ikideki falan böyle küçük kılıç varsa.
Am nam. Lan ne esnedim be. <laughs> O, İnsan oyunun ortasında esner mi yahu?
Sen mi?
Hmm.
Nereye ateşe vereceğiz?
Adamın kafası bu.
Oraya mı?
Adam nasıl bağırıyor abi yandığında böyle.
Aynen. Aynen abi.
Abi ben gidiyorum, ateşe vermeye gidiyorum.
Aa diye böyle, nasıl bir yanmadır o ya.
Ben nasıl yakacağız onu anlamaya çalışıyorum.
Ay pardon abi, yeter, bana da vurmayın.
Vay şerefsiz! Mümkün değil o kadar hızlı gelmesi o lavuğun.
Soktum içine doğru soktum. Oh! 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 Oy oy oy.
Of doğradılar abi.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Doğradılar abi.
Çok kötü dövdüler. Abi iyi.
Abi ad- abi adam arkamdan benim nasıl geliyor öyle o kadar hızlı ya?
Ay. Bu map görev map'iymiş abi. Yani Zorbey'cim git öldür değilmiş. Değil mi?
Aynen abi, ben zaten görev yapıyorum fark ettiysen.
Ya sen bana hani git öldür falan dedin. Maçlarda görevi olunca dalga malga geçtin. Yani şu an kılıcımı sana geçirmemek için zor tutuyorum kendimi.
<laughs>
Öyle söyleyeyim.
Abi ateşi alıyorum şimdi. Nereye götüreceğimi bulmam lazım.
Menderes abi arkamdan da gelen var.
Beni koruyun abi.
Aldık aldık aldık.
Helal abi. Oo benim kelle gitti. Of.
Abi beni de aldı abi aynı lavuk.
Aha koş, koşuyorum.
Ya doğru düzgün e, blok yapamıyorum abi ben genellikle ya.
Aha ateşi götürüyorum.
Öyle bir sıkıntım var.
Abi paslandık ondan öyle ya.
Bence de. E Zor Bey götürüyorsun ateşi sonra.
Götürdüm.
Ben geri doğdum. Seni izliyordum da geri doğdum.
Yaktım. Aa yaktım.
Helal.
Vallahi yaktım.
Tebrik ederim.
Olay ne?
Görevi yapacaksın abi işte.
Koş koş koş.
Başka neresi var ki?
Aa bak burada bekliyorlar bak gel.
Şey abi dibine kadar gitmeye gerek yok. Fırlatıyorsun elini.
Abi dört kişi falan var. Abi girme girme. Pusu pusu pusu. Of. Ham çökeleğe çevirdiler beni. Abi şu an canım gri mri böyle. Sesler bir değişik değişik geliyor. Görüntü siyah beyaz oldu.
Aa, aldım aldım. Sad boy'u aldım abi.
Helal abi. Görüntü siyah beyaz oldu. Abi sen oradan nasıl kaçtın? Adamlar beş kişi tuzak kurmuş orada. Çok fena tuzak kurmuşlar ya.
Menderes abi alırsın onu. Geliyorum abi desteğe.
Aynen benim.
Öldüm. Menderes abi senin için kendini feda etti. Furkan geldi abi. Furkan geldi abi.
Abi şerefsiz ya. Bu sad boy var ya tam bir kaşar ya.
Abi.
Adam var ya tam bir yancı.
Aynen aynen.
Ölü Türk en iyi Türk diyor abi.
Tam bir yancı.
Aa Furkan da gelmiş.
Aynen abi.
Geldi geldi de. Ne durum vahim.
Aynen ya. Vallahi maalesef bizde durum vahim. Vaaay, bağırıyorum da.
<laughs> Allah için.
Ya abi ben harbiden bloklayamıyorum ya.
Abi.
Şş, sakin sakin delikanlı. Bizde tekel kılıç kullanan bir zurzop var. Herif bana geçiriyor. Ben seni kurtarmak için geldim.
Ben ben geçirdim oğlum sana.
Sen değildin abi.
Ha pardon. Zorbey mi geçirdim ben? Birine geçirdim.
Hayır benim elimde kazma var kocaman.
Aa çift şey çift elli balta vardı. Furkan'a geçirdim ben ya.
Ne oluyor lan? Adam arkalamış. Abi adam arkalamış.
Menderes abi yakmaya gidiyorum.
Ya gidiyor mu?
Of.
Diyorum Allah ok atacak.
Nasıl kaçtım o aradan? Nasıl kaçtım o aradan? Bilmiyorum ya. Oy.
Aldık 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 hadi.
Aman ya Rabbi nasıl kaçtım? O aradan adam takip etmiş ya. Abi adam inanıp takip etmiş.
Abi
Onu da aldım. Onu da aldım.
abi özür dilerim. Bir...
Ee, abi şey yapalım mı? El bitsin öyle kapatalım istersen.
Aynen bence de.
Yani yarım kalmasın, arkadaşlar da rahatsız olmasın.
Ya şşş. Şerefsiz ok attı bana ya.
Ya yalnız şunu söyleyeyim, ben çok eğleniyorum. Çok büyük keyif alıyorum şu an ya.
Abi ben çok geriliyorum ve çok sinirleniyorum şu an.
Bence eğlenceli. Ölsek de eğlenceli.
Ne e, abi ben geril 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 gerildim yani.
Abi şimdi şöyle bir şey var, hani sen önceden e, alıştığın için çok güzel oynuyordun. İster istemez tekrar girince bir beklenti oldu acaba nasıl oynuyorum diye. Zor Bey çık o aradan.
Aa!
Ama şunların ağızlarına sıçtım ben. Bak aldım.
Abi
Ya hiçbir şey yapamadım ya. Zor Bey'i kurtarayım diye girdim araya da hiçbir şey yapamadım.
Menderes abi kurtardı beni abi. <laughs> O
Aynen ama ben
Bu ne demeye
Furkan kurtar
öldüm.
getiriyor la?
Furkan kurtarmış Menderes abi değil.
Abi şu e, chatte bir şey yazan Dead Türk eşittir Good Türk mü?
Ne yap?
Aynen ölü ölü, ölü Türk. En,
Ha anladım anladım. Bokumuza kurban olsun şerefsiz.
ben onu dedim de.
Ben da daha beter söverim de şu an e, terbiyem el vermiyor.
Anguto'ya.
Bokumuza kurban olsan bizim.
Kazanıyoruz mu kaybediyoruz mu şu an? Görev
Kazanıyor olmamız lazım abi. Siz objektifleri yaptığınıza göre.
Abi Burn Market bilmem ne diyor. Orayı da yakacağız herhalde ama nasıl yakacağız bilmiyorum.
Ay Allah'ım inanamıyorum. Gidip kazara kendi adamımı falan öldürdüm galiba ya.
Evet benim altıma düştün. <laughs>
Abi burada çok adam var, ne yapacağız?
Abi çok fazla var ya.
Taarruz yapmamız lazım. Menderes abi öldür hepsini. Araya girsem of.
Oha Furkan aldı herif. Menderes abi. Geliyorum abi.
Tamam ben alacağım onu.
Ya sen çok kaşınıyorsun ama bak kardeş.
Helal abi. Ya bu, bu sad boy nasıl oynuyor onu anlamıyorum ki ben.
on numara. Ben set boyu, paso set boyu öldürüyorum. Benim abi o, kimseye bırakmam.
Çok güzel aldın ha.
Aynen değil mi?
Tamam, okçuları patates edelim şimdi.
Baba okçuya bak. Baba nasıl kaçıyor baba?
Abi ölüyoruz.
Of sinirlerim gerildi.
Ha göt.
Menderes abi iyi oynamaya başladı. Geldi Menderes abinin skill'ler ya.
İmdat! İmdat! <laughs> Abi görmeniz lazım.
Menderes abinin skill'ler geldi valla.
Abi bug'dan ö- şeyden öldüm abi. Lag'dan öldüm. Harbi diyorum. Ben yavaş yavaş gelmeye başladım. Harbiden başladım. Şimdi si- çünkü sinirlen ben sinirlenmeye başladım mı skill'ler geliyor abi benim.
Ya ben sinirlendiğimde çok kötü oynuyorum ya ve şu an sinirliyim. <laughs>
Furkan ne yapıyor?
Abi böyle sinirlenip odaklandığımda ben çok iyi oynuyorum her oyunu ya. Ya o...
Abi bak şey yapmamız lazım. Birimiz gidip meşaleyi alacak, diğerleri onu koruyacak bak.
Abi ben koydum meşaleyi.
Yalnız ya sen hangi orospu?
Furkan'ı da say. Furkan'ı da say, dört kişiyiz abi. Ay, biraz senkronizeli oynamamız lazım artık.
Gerizekalının biri bana ok attı bizim takımdan ya. Şimdi hala beni okluyor.
Abi biraz lag var ya. Benim yaptığım hareketleri çok sonra algılıyor. Ya Sad Boy ben senin... Hmm. Süre uzadıkça benim terbiye de biraz gevşiyor ya. O yüzden kısa tutmak önemli.
Burn ne demek abi? Şey, marketi yakacağız değil mi orayı?
Yakmak abi, burn. Evet. Bö-
Ama işte meşaleyi alın atın o zaman abi yere, o kadar çabuk yani bitiyor. Zor bir şey değil ki.
Zor bir şey değil. Oraya yaklaşamıyoruz işte.
Ay ben attım abi yanmadı.
Sorun orada.
Ben onu anlamadım.
Evet bizim takım abi.
Bu arada kırk kırk elli dakika falan olmasını istemiyorsan bence bitirmemiz lazım. Daha altı dakikası var bitmesine. Kon yani onu söyleyeyim sana Samet. Bayağı
Videonun süresi ne alemde abi?
ben bakayım. Ee, kırk dakika abi.
kırk mı?
Evet.
Nasıl yükleyeceğiz ayol?
E ben dedim ya sana bitirelim diye. Sen eli bitirelim.
Hayır, sen de eli bitirelim abi istersen dedim. Sen de tamam olur dedin.
E tamam sen, abi sen senin seçimin. Ben yüklerim, sen yükleyemezsin.
Ya ben de yüklerim, sorun olmaz ya.
Ama elli de bir saat yapmayalım bari.
Yok canım, bir saat yapmayız.
Bari iki, ikiye bölelim atalım ya. E, aynen.
Olur, iki bölüm yapalım.
Öyle yapacağız mecbur.
Abim e, aynen aynen iki bölüm yaparız. Çok da güzel olur bence.
Kim bu? Ha.
Bana da skill'ler geri geldi ufaktan ya. on yedi on iki altı oynuyorum. Menderes abi kaç oynuyor?
Ya abi iki seferdir kendi adamım öldürüyor beni ya.
Güzel. Aynen abi, maalesef öyle bir şey var.
Abi Furkan herkese geçiriyor.
Kızmaya başlıyorum ben ama.
O marketi yakabileceğiz mi acaba? Ben onu merak ediyorum.
Biz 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 başını sat yakarız anca abi.
Furkan'ı öldürdü, öldürüyor.
Ben sana söylüyorum.
Sakin.
Ne oldu abi?
Bir tane kill var diye herkes onun peşine koşturdu da. Furkan üç kişi tutuyor orada be. Aslan Furkan be. O Molotov.
Abi adamlar donduk. Ha, onlar donukmuşlar. Mister White şey yapıyor abi, kızıyor bile.
Ya abi mümkün değil ya, bak ben çok kızıyorum ya. Ya lagdan, ottan, boktan nasıl ölüyorum abi ya?
Abi ben ben çok sinirli bir insanım bu, bu oyunda ya. Bu oyun beni fark ettiysen Samet en çok bu oyunda sinirleniyorum ben ha.
Aa, bir şey söyleyeyim mi abi? Dead Island'ın yanından bile geçemez.
Heh. Ya abi o senin e, yani şimdi bir kelime söylemek istemiyorum, videodan sonra söylerim. Senin totoşluğun yani o, anladın mı?
Ben kılıç kalkan girdim, adamda kalkan yok abi.
İşte ben de onu dedim de abi anlamadım. Şey yapmadınız. Bakmadınız fazla.
Allah Allah. Adamda kalkan yok, inanamıyorum ya. Neyse sıkıntı yok. En azından hızlı sallıyor. E karşı tarafta bu klasta kalkan var ama. Abi al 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 al.
Abi burayı niye yakamadık?
Al meşaleyi al, meşaleyi al.
Ha tüm kutuları yakacağız abi.
Abi
Tüm kutuları yakacağız. Anladınız mı abi oradaki tüm kutuları?
Tamam.
Ben çünkü orada kutuyu yaktım, görev bitti.
Biri meşale alsın o zaman.
Ben atıyorum Salim'e.
Diğerimiz onları korusun.
var ya gerçekten çok geriliyorum ya.
Yaktım abi herkesi orada.
Ha yeni görev sonunda. Sonunda yeni görev ya.
Ups. Ups. <clears throat>
Ben yaptım. Falan diyormuşum.
Abi yeni görev.
Hmm. Hangi görev geldi abi?
Oh. Capture, capture abi, capture.
Kaleyle ilgili bir şey.
Üstünde duracağız büyük ihtimal.
Ha.
Abi sonunda yeni görev ya.
Çok güzel mi etmiş ama bu ya?
Bayağı büyük abi ya.
Ya bir de kılıç kalkan klasına bir kalkan vereydiniz.
Abi
Harbi çok hoş olacaktı ama işte kısmet değil mi?
yani.
Nasıl capture'layacağım bayrağı? Otomatik mi?
Otomatik sen oraya gittiğinde aşağı iner ya. Bölgede bir süre daha fazla bulunman gerekiyor muhtemelen.
Yukarı çıkaracağız abi. Aşağı indirme değil de. Biz asıyoruz yani.
Abi kapıda ne olay var ya.
Ben Furkan'ı aldım.
Abi ne oluyor? Bizim adam
Furkancığım sorry kardeşim. Yürek yemiş gibi daldım.
capture'ladık.
Aldık mı kaleyi?
Aynen aldık abi.
Daha daha görev veriyor. Daha ne görevi?
Şerefsiz!
Ne oynuyoruz abi burada? Ne görevi ya daha?
Oh yeah. Brrr.
Yavaş abi tamam.
Sakin. Sakin. Sakinleşmem için bu şart kardeşim. Ha kardeşim. Ne kadar gergin olduğumu bilemezsin. Ne kadar sinirli olduğumu bilemezsiniz.
Abi benim adam bana niye vuruyor?
Abi şey var burada.
Ya.
Şövalye benzeri bir şey var. Bu ne?
Ya.
Kral öldür.
Kral öldür. <laughs> Geliyorum abi. Ben de vuracağım iki tane.
Kralın içine içine sokuyorum kılıcı da.
Aa, gör bilmem ne öldürdük.
Tavsiye atıyordum.
Sörün kili sende kaldı abi.
Tavsiye atacağım.
Abi yan, yandan geliyorlar, yandan geliyorlar.
Yandan geliyorum, ben de yana geliyorum.
Ben görev yapmaya gidiyorum.
Abi okçu, Allah'ım bu okçular var ya bu okçular.
Aa, ben klas değiştirmişimdir inşallah tekrardan doğduğumda. Sıkıldım çünkü tekel kılıcın e, bayrağı yoksa bir anlamı yok bence. Yalnız bu haritadan bana iyi experience vermesini bekliyorum sevgili oyunun. Sağlam experience beklediğimi e, söylemek istiyorum efendim. Gerçekten çok sağlam experience benziyorum.
Research ne demek?
Efendim?
Search ne demek? Abi kral.
Ben ne bileyim abi.
Menderes abiye soruyorum. Onun İngilizcesini yok.
Ne abi? Anlamadım.
Abi üç kişi Richo ya görev ne abi?
Abi göremiyorum ki ben görev şu an.
Yazıyor abi sarı olarak.
Resource Marlich. Re Resource.
Ha, ne demek abi o?
Ee, Mayriç'i kurtar diyor.
Heh, tamam abi. Ben oraya kadar gidebildim de öldüm. Kral öldürdü.
Marlich eski kral falan muhtemelen ya. Ya da bizim kralımız mı? Ajanımız mı? Ne bileyim, birini kurtarmaya mı çalışıyoruz? Güzel çaldım.
Benim ki kilimi aldın, Allah belanı vermesin.
Abi yardım! Yardım!
Abi niye oradan gidiyorsunuz? Merdivenden çıksanıza direkt üstlerine atlıyorsun.
Abi benim H P'm eksi bilmem kaçlarda, ne bileyim ben. Ölüyorum ben. Furkan koru beni.
Allahu Ekber ya. Allahu Ekber.
Ah.
Abi seni arada patates ettiler ha.
Acıdı.
Abi yemin ediyorum seni enlediler orada.
Acıdı. <laughs> Belirtmek istiyorum.
<laughs>
Acıdı.
Bildiğin okşadılar seni orada abi.
<laughs>
<laughs>
Abi kendi adamımı öldürdüm.
Samet çok seviyor okşansın.
Çok hoşuma gidiyor. Arada zaten hobi olarak ben elletiyorum.
Kralı kurtardım.
Warband'da elletiyorum. Daha repertuarım çok geniş değil. Yani Warband, Chivalry.
Abi bak arkadaşlar gördünüz lag. Gördünüz babalar gibi lag yüzünden öldüm. Yani alabileceğim onca lag, şey e, galibiyeti, yani galibiyeti diyorum, kili laglar öldürüyor. Yani bu server'ın ben e, saygılar efendim. Muhtemelen Arap server'ı, bu kadar hain bir server olamaz yani.
<laughs>
Abi biz kralı kurtardık.
<laughs>
Kurtardınız da oyun niye bitmedi güzel kardeşim? Daha
Abi ben kendi adamlarımı öldürüyorum yanlışlıkla.
Ha, daha kurtaramamışsınız abi. Tam kurtaramamışsınız demek ki.
<laughs> Yok kilidini kırdık. Kır abi. Abi a-
Abi kaç kişi bunlar?
Ama icabına bakıyorsun Menderes abi. Ya bence abi bugün hepimiz e, bu oyun çok güzel oynadık ya.
kurtardık abi.
Açıldık falan.
Kurtardık abi kralı.
Bitti mi?
Abi ben ben leş oynadım ya.
Aa bitti bitti bitti.
Victory.
Bitti bitti.
Victory Mason.
Well played, well played abi. S- satan sattı, yenen yendi.
Oley be. Falan.
Abi e, neredeyse altıncı seviye oldum.
Ona
Neyse. E, arkadaşlar bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. E, sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Esen kalın dostlar.
aynen, hoşça kalın arkadaşlar.